Merhaba arkadaşlar. Bugün kitap analizlerimizin ikincisini gerçekleştireceğiz. E, ikinci kitap analizi yapacağımız yayın Model Eğitim Yayınları'nın Turbo serisi olacak. E, arkadaşlar başlangıç olarak şunu ifade etmek isterim ki e, anlattığım kitaplar, analiz ettiğim kitapları ben kendi öğrencilerime de bizzat kullandığım kitaplar olarak sunuyorum size. Ee, özellikle nasıl ki kendi öğrencilerime en iyisini düşünüyorsam, e, ülkedeki tüm öğrenciler için en iyisini düşündüğümü bilmenizi isterim. E, kitabımızı analiz ederken arkadaşlar e, karşılaştığım en güzel şeylerden başlayarak sizlere aktarmak istiyorum. E, bu kitabın bende çok özel bir yeri var. Hem bende hem öğrencilerimde. Çünkü gerçekten öğrencilerime büyük katkı sağlamıştı geçen sene. Bu sene de aynı katkıyı sağlayacağından adım gibi eminim. E, yine inceledim, tekrar tekrar inceledim. Gerçekten faydalı bir kitap olduğunu göreceksiniz. E, kitapta başlangıç olarak arkadaşlar kolaydan zora ilerleyen bir sistematiği var. Yani kolay sorudan başlayıp öğrenciyi yavaş yavaş ısındıran ve en üst seviyeye taşıyan bir sistematiği var. Bu kitabın güzel yanlarından bir tanesi. E, kitabın bir diğer güzel yanı ve benim en çok önemsediğim, en çok dikkat ettiğim konulardan bir tanesi de sorular çok net arkadaşlar. Ee, bazı kitaplarda gerçekten sorular gereksiz yere uzatılabiliyor öğrenciler adına. Ee, bu kitapta emin olun madde kökü olsun, madde kurgusu olsun kesinlikle çok net ifadelerle anlatılmış. Hiçbir gereksiz bilgi yok. Cevaba ulaşmak istiyorsanız yazılan tüm bilgilere bakmak zorundasınız. Bundan emin olabilirsiniz. Örnek vereyim, belki daha net anlayabilirsiniz söylemek istediğimi. Özellikle arkadaşlar dediğim gibi bazı kaynaklarda burada aşırı derecede bilgi verilir ve bu bilginin bazıları kullanılır cevapta, bazıları kullanılmaz. Burada ise yani model eğitim yayınlarının Turbo serisinde ise bununla karşılaşmanız neredeyse mümkün değil. Sorunun herhangi bir noktasında göreceğiniz bilgi sizin cevabı bulmanızda gerçekten e, ihtiyaç hissedeceğiniz bilgilerdir. Tamamını okumanız e, çok önemlidir soruyu cevaplarken. Model eğitim yayınlarının bu serisinde gerçekten önemli bir durum. Bir başka önemli bilgisi ise arkadaşlar kazanım dışı sorularla karşılaşmanız neredeyse imkansız. Benim keskin çizgilerimden bir tanesidir kazanım dışı soru olmaması. Bir önceki videomda da anlattığım kitapta olduğu gibi kazanım dışı soru çok az. Bu kitapta da arkadaşlar kazanım dışı soru çok az. Kitabın bir başka güzelliği, bunu en sona söylemek istedim. E, kitabın bir başka güzelliği ise dizgi kalitesi. Arkadaşlar çocuklar kitapları çözerken sadece sorunun güzelliğini, ki çocuklar algılayamıyor soru ne kadar güzel veya değil, Çocuğu keyiflendirecek, çocuk çözerken keyif alacağı bir kitap arıyor. İşte o kitaplardan bir tanesi de gerçekten Model Eğitim Yayınları'nın Turbo serisi. Dizgisi olarak da öğrenciyi cezbeden bir dizgisi var. Ee, arkadaşlar kitabın detayları bu şekilde. Ben öğrencilerime geliştirici seviyede kullanıyorum. Başlangıç seviyede yine kullanmıyorum. Bu çok önemli. Öğrenciyi konuyu öğrettikten sonra geliştirmek istiyorsanız gerçekten çok ideal kitaplardan bir tanesidir. Hem yazarlarına hem yayıncılara çok teşekkür ederim. Aynı zamanda bendeki ayrı yerler için de teşekkür ederim. Sağ olun arkadaşlar.